Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Colette çıkaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar Colette'imiz şurada. Şöyle göstereyim. Bir de onu maxlayabiliriz arkadaşlar. Şunlar da var. İlk arkadaşlar Colette'i alıp güç puanlarını vereceğiz. Sonra mega kutudan e, inşallah ikisi de aynı anda çıkar. E, yıldız gücü şeyler falan. Sonra arkadaşlar e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir Fortnite videosu çekmiştim. E, ona e, niye şey gelmedi diyorsanız ses. Yanlış video yüklerim arkadaşlar. Gene de dursun. Başka güzel video yüklerim. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Like bombasını bekliyorum. üç iki bir. Colette'miz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şunu da ekran fotosunu alalım. Arkadaşlar ilk şunlarla başlayalım. Burada var mı? Burada yok. Colette'ye verelim. Sonra gene Colette Colette diyoruz yani bizim e, şeydi. Yani belki maxlayabiliriz beş yüz. Sizin için bunları açmadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey çıksın. Yok. Colette'miz maxlandı yalnız. Arkadaşlar bakın altınlarım gidecek ama size değer. Hazır mısınız? üç iki bir maxlıyoruz. yirmi, otuz beş, yetmiş beş, iki yüz doksan, sekiz yüz. Ne ne? kırk mı? Çok az kaldı arkadaşlar. Maxlanacaktı. Neyse arkadaşlar. E, çık. Aslında ben niye böyle yaptım ki? İlk hayda ben ne yaptım şimdi? İlk şeyi ilk mega megayı mı açtım? Ya yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar. Bir gün çıkar umarım. Zaten aksesuar kesin çıkar da yıldız gücü belki çıkmaz. Öncelikle arkadaşlar bir gameplay'imizi dağıtalım. Değil mi yani sekiz seviye bir Colette'le bir yargı dağıtalım. Bakalım nasıl bir karakter. Bir öğrenelim. Kutular inşallah azalarak <laughs> vurmuyor, vurmuyordur. Bir dakika, etkisiz dedi.
Yuh. Yani Shelly'yi de alıyorum. Biraz <laughs> akrobatik oynuyoruz. Hasar vermiyor bu karakter. Ma, bu, bunu oynam oynayamayacağım. Yani sıfır kupada kaybettim. sekiz seviye <laughs> Colette'le sekiz sıfır kupada kay. Çok zor. Çok az buff geldi. Buff da işe yaramamış. Bunun neresi arttı? Ultisi daha hızlı dolsun bari. Aynen. Ultisi daha hızlı doluyor. Yani gene de hızlı doluyor yani. Daha hızlı mı bilmiyorum. Yalnız sadece şey taşıyacak galiba ulti Colette. Yoksa karakter şey biraz kötü. <laughs> Yani sekiz seviye bu arada, yani şey yapmayın. Bir seviye diye şey yap. Yani belki ben oynayamıyorumdur. Ama gerçekten güzel. Biraz oynaması zor olacak. Yani düşün, bu şey olsa beş yüz kupada hiçbir şey yapamam yani. Bakın şuna dokuz yüz gene olabilir yani. Ama sekiz seviye sonuçta. Bunu altı yüz elli yaparız. Tamam, şunları da alalım. Şöyle yok ya, böyle normal alalım kral gibi. <laughs> Yani böyle ultisi taşıyor karakteri. Yoksa çok bir şeye yaramayacak gibi gözüküyor. Zaten e, savaş topu da çok pek kasmıyorum. Sizin için arkadaşlar çok uğraştım otuz kademe için. Yani tabii ki bazılarınız şu anda ellidir falan. Benim okulum başladı, pek oynayamıyorum. Bu hafta da dört sınavım var. Hepsini çalışacağım. Sonra da videolar daha çok hafta sonları gelebilir. Normal gün içinde gelebilir. Ama daha az. Tamam, birazcık mantığı öğrendim. Tamam, en azından hasar veriyor. En azından o var. <laughs> Ben emojileri de çok seviyorum tamamlayınca. Çok kullandığım bir şey değil ama yine de güzel. Şimdi robota daha az hasar verse ama düşün arkadaşlar, full canla öyle bir şey olsaydı on bin falan vururdu galiba bir seviyeyle bile. Ama şu elimizdeki sekiz seviye ne diyorum ben.
Hasar vermiyor sekiz <laughs> seviye. Yani e, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Dur gaza ölmeyelim. Tamam böyle güzel. Şu da öldürmezse tamam süper. Kupa da kasıyoruz hesabı. <laughs> Zaten kupam da düştü bayağı görüyorsunuz. Yani düşmedi de. Hani ben düşürmedim yani kupa kaybetmedim ama sezonlar. Aslında sezon şeyi çok kötü olmaya başladı ya. Yani ama insanları oynamak için yapıyorlardır. Çünkü şey işte yoksa ya da ben bir şey demeyeyim, çok saçma şeyler <laughs> diyorum. Yani on bir yüklü sekiz seviye bir Colette hala iş mi yapmaz? Bu maçı bitirelim. Şöyle bir karakteri de bir gö- tamam sen bir öl. Bir de savaş topunda bir deneyelim değil mi? Savaş topunda bir deneyelim. Görelim. Onu zaten yaparım da iyi kasarım. Yani maksimum altı yüz elli yani çok sarmadı karakter. Aslında iyi olabilir de kullanmasını belki ben şey yaptım. Çok kötü kullandım <laughs> galiba. Trick shot biraz kötü ama olsun yani, yani bir şey atalım değil mi? Şimdi şu şöyle. Tamam ulti doldu. Şuradan bir şey yok. Duvar kırık. Şöyle yapalım. Çok kolay oldu. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like patlamasını biliyor, bekliyorum. Like, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şöyle kapatalım. Bay bay arkadaşlar.